Rahat rahat Renekton'la bile ilgilenmeden, evet şimdi totemin tam da görüş bulmadığı bir yerdeler. Müthiş bir yer. Evet, totemi kırarken yakalayabilirler. Orada mavide birini yakaladılar. Kha'Zix orada Jinx'i alabilecek mi? Tuttu orada Leona. Çok güzel ulti.
Çok iyi.
Devamında Jinx döndü. Bir skor almayı başardı. Bir skor daha aldı. Jinx müthiş döndü olaya, savaşa. Şimdi Thresh geldi.
Orayı toplayacak, hepsini toplayacak.
Fener'ini attı. üçte üç yapan bir Jinx var.
üçte üç, dörtte dört de gelecek.
Son bir skor gelecek mi orada? Jinx kovalamaya devam ediyor.
Gelecek, gelecek.
Bu arada Sivir de iki skor aldı ve bir skor da Shyvana'ya gitti.
Renekton'u da alırlar şu anda.
Müthiş bir savaş. Orada çok iyi.
Oo, çok güzel oyun.
Çok iyi Zhonya. Şimdi Renekton ona inanmaya devam ediyor.
Bir de bariyer.
Orada bombaları var. Ziggs yavaşlatmaya devam ediyor. Şu an üç kişinin arasında kaldı.
Katliam.
Eğer Jinx bir skor daha alırsa Jinx gelecek mi?
Aa. Katliam.
Katliam.
Şimdi üstüne bir de ejderha.
Katliam. Katliam. Jinx dört skor aldı ve üzerindeki Kha'Zix'e rağmen.
Korkutuyor şu an olabildiğince.
Ya şu baron çalınırsa hiç hoş olmaz. Kha'Zix o içeri atlayacak mı? Atladı ve çaldı.
Ve çaldı.
Çok süper. Çok süper.
Bu tur
Ay.
devam etmediler.
Ya kovalasalar alırlardı bu arada derken Vay'ı ne oynattılar orada ya.
Hiç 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 gerek yok bunlara. Bunlara hiç gerek yok.
Vay'ı ne oynattılar derken arkadan gelen Eni var.
Yalnız Tyrex mükemmel.
Oraya bir füze geldi.
Uuu!
Bir skor geliyor. İkincisi de gelecek mi?
Mükemmel bir combo.
O da düştü. Geriye kalan iki kişi var. Bakalım bunlardan kim yaşayacak derken sen ne skorlar topladın orada Eni.
Bir daha, bir daha. üçte üç. Aman tanrım, mükemmel bir oyun.
Sen ne güzel iş yaptın.
Mükemmel bir oyun. Bitiyor şu an. Problem orada.
Kimse de demiyor ki ortada Zed girmiş. Bir dakika. Evet, üzerinde zaten şu anda Kha'Zix atladı. Tamam. Doğduktan sonra acaba öldürebilecek mi? Acaba o minyonlar Nexus'a yeterli hasarı verebilecek mi? Hasarı.
Oyunu bitirecek muhtemelen Zed.
Şimdi tamam, Morgana da geldi oraya.
X P K gelecek mi? Çok güzel kaçtı gölgesiyle.
Aşağıya kaçtı. Alacak mı bu oyunu?
Alabilir.
Bir tane daha vurursa alırdı ve aldı.
Ve aldı. Ve aldı oyunu.
Minyonların da sayesinde olsa aldı.
Mükemmel bir oyun. X K K.
Girdi. Thresh içeri girdi. Bence hepsinin sonu oldu diyorum. Ben Thresh'in orada girmemesi gerekiyordu. Lucian verdiği hasarlarla takım arkadaşlarını bu skoru kazandırdı. Arkada kaçmaya çalışan Vi de düştükten sonra ikide iki yapan bir Vi var. Ve bakalım acaba orada Jarvan kaçabilecek mi?
Çok zor. Orada Renekton sersemletti.
Şu sersemledin tamam ama bak canları az. Geriye dönüp bir anda oradaki skoru bile alabilir derken evet.
Çok güzel yemleme. Bu çok sağlam bir yemleme gerçekten.
Şu an kim düşecek kim düşmeyecek. Ultisini gitti orada Lucian üzerinde kullandı. Buraya kadar dedirttirdi. Kaçabilecek mi acaba? Bakalım oradan.
Kaçabilecek E Q'su var. Hatta bir skor daha istiyor.
Hatta ikinci skoru alıyor oradan. Bakalım şimdi neler yapacak.
Theokales.
E, ya kırmızı konuşamadım da kaçtı oradan ya.
Kaçabilir mi? Çok zor. Çok zor. Ya bir de kaçtı oradan. Theokales mükemmel bir oyun orada. Ben kaçamayacağım.